Kıymetli dostlar, herkese merhaba. Milli Edebiyat Dönemi Türk Edebiyatı ile devam ediyoruz yolumuza. Ömer Seyfettin, Mehmet Ziya Gökalp bu videodaki konuklarımız olacak. Hadi gelin Ömer Seyfettin ile başlayalım kıymetli dostlar. Ömer Seyfettin, çağdaş Türk hikayeciliğinin, Türkçülük akımının, Milli Edebiyat akımının kurucularından bir tanesidir. Hatta çağdaş Türk hikayeciliği dediğimiz zaman aklımıza gelecek ilk isim Ömer Seyfettin'dir diyebiliriz. Kendisi başlangıçta Servet-i Fünun dönemi sanatçılarından etkilenmiştir. Onlardan etkilenerek yazın dünyasına, edebiyat dünyasına şiirle başlar. Bilinen, tespit edilebilen ilk şiiri Lane-i Garam'dır. Servet-i Fünun etkisiyle kaleme alınmıştır. Fakat bazı kaynaklara göre Hissi Müncemit adlı şiiri ise ilk şiiridir. Bu durum değişebilir arkadaşlar. Divan edebiyatını çok sevmese de Namık Kemal'e karşı duymuş olduğu inanılmaz bir hayranlık vardır. İkinci Meşrutiyet'ten önceki şiirleri Edebiyat-ı Cedide etkisinde genellikle sone nazım şekliyle kaleme alınmıştır. Aşk konusunda aruzla yazmış olduğu eserlerde vardır kıymetli dostlar. Olayın ön planda olduğu Maupassant tarzındaki hikayeyi Türk okuyucusuna Ömer Seyfettin tanıtmıştır diyebiliriz. Hocam yanlışınız var. Sami Paşazade Sezai değil miydi Maupassant tarzını ilk kullanan? Evet arkadaşlar oydu. Fakat Ömer Seyfettin bütün hikayelerinde Maupassant tarzını benimseyince bu kendisini ön plana çıkartmış oldu bu durum. Öykülerinde büyük oranda realizm akımının etkisi görülmektedir. Hayat tecrübeleri ve gözlemleri önemli bir yer tutar. Konularını gündelik yaşamdan, çocukluk anılarından, askerlik anılarından, tarihten, halk fıkralarından, menkıbelerden, efsanelerden, batıl inançlardan daha birçok yerden almaktadır. Sosyal hayattaki aksaklıklar, milli duygular, Anadolu insanının hayat şartları, Balkan Türklerine yapılan zulümler eserlerinde ön plana çıkan durumlardır. İlk hikayesini 1902 yılında Sabah gazetesinde çıkan Tenezzüh veya bir diğer ismiyle Bir İhtiyarın Tenezzühü adlı hikayesidir. İlk hikayesi neymiş arkadaşlar? Tenezzüh veya bir diğer adıyla İhtiyarın Tenezzühü. Hikayelerine bakıldığı zaman askerin ve halkın moralini yükseltme amacı vardır kıymetli dostlar. Atasözü, halk hikayesi, destan, masal bunları bu tür edebiyat ürünlerinden ilham aldığı söylenmektedir. Süssüz bir üslup kullanır, sade bir dil kullanır. Bu durum bütün hikayelerindeki ortak özelliktir. Hikayelerinde Türk tarihinden aldığı ve ideal insan olarak işlediği kahraman tipini ortaya koyar. Öykülerindeki kahramanlar için çok yönlü ve derin bir psikolojik çözümleme yapmamıştır.
Romana en yakın eseri Yalnız Efe'dir. Hikayelerine bakıldığı zaman beklenmedik bir sonla, sürpriz bir sonla bitmektedir. Diğerlerine bakıldığı zaman önceki hikayelere beklenen bir sonla bitiyordu. Fakat Ömer Seyfettin bu durumu değiştirmiştir kıymetli dostlarım. Hikayeyi bağımsız bir tür haline getirmiştir. Devam edecek olursak şunları da ekleyebiliriz kıymetli dostlarım. Sanatçı genellikle hikayelerinde birinci tekil şahıs ağzından eserleri aktarmaya çalışmıştır. Peki, buraya kadar bir sorunumuz yok diye düşünüyorum ve devam ediyorum. Türk Edebiyatı'nda hikayeciliği meslek haline getiren sanatçı, İttihat ve Terakki'nin maddi desteğiyle Genç Kalemler dergisinde Yeni Lisan hareketini başlatmıştır. Yeni Lisan'da ilk, yani Yeni Lisan makalesini çıkarttığı zaman ilk zamanlarda soru işaretini kullanmıştır. Türk Dili ve Edebiyatı'nın yeni bir yön vermiş olur böylelikle. Yeni Lisan adlı makalesindeki fikirleri sayesinde Ziya Gökalp'in dikkatini çekmiştir. Ziya Gökalp de kendisine büyük bir destek vermiştir. Hikaye ve makaleleri Yeni Mecmua, Şair, Donanma, Büyük Mecmua, Yeni Dünya, Diken ve Türk Kadını gibi dergilerde kendi yerini bulmuştur. Vakit, Zaman ve İfham gazetelerinde de yayınlanan eserleri bulunmaktadır. Edebiyatsız edebiyat yapmak için çalışmıştır. Bu ifadeyi arkadaşlar alın bir yere koyun. Çok güzel bir ifade ve Ömer Seyfettin'i anlatan anahtar bir ifadedir. Şimdi Ömer Seyfettin'in hikayelerinden biraz bahsedeceğiz. Sonrasında eserleriyle devam edeceğiz tabii ki. Kaşa, İlk Namaz, Ant, Falaka bunlar arkadaşlar çocukluk anılarını ele almış olduğu eserlerdir. Tarihi olayları konu edindiği Başını Vermeyen Şehit, Forsa, Topuz, Pembe İncili Kaftan, sonrasında isterseniz burayı devam ettirebilirsiniz. Ne diye? Kütük, işte Kütük hikayesi var. Başka ne ekleyebilirsiniz kıymetli dostlarım? Vire, Ferman, bunları da ekleyebilirsiniz. Teke Tek vardı hatırlarsanız. Başka Kızıl Elma Neresi vardı. Teselli vardı. Başka Büyücü vardı. Daha birçok eseri vardı kıymetli dostlarım. Böyle aklımıza geldikçe söyleyelim. Ama birçok eseri var tarihi konulu diyebiliriz. Tamam, çok güzel. Geldik, bu ikisini atlattık. Balkan Savaşı'nın acılarını anlattığı Beyaz Lale ve Bomba isimli hikayelerini unutmayalım kıymetli dostlar. Bunun haricinde Hürriyet Bayrakları ekleyebileceğimiz Hürriyet Bayrakları var arkadaşlar. Tamam, çok güzel.
Evet, şu yazma işini bir türlü beceremedim. Alışamadım da. Hürriyet bayrakları vardır arkadaşlar. Fakat bunlar için, hani hürriyet bayrakları için Türkçülük düşüncesiyle yazdığı hikayeleri de diyebiliriz kıymetli dostlar. Türkçülük fikrini Beyaz Lale ve Bomba'da var mıdır Türkçülük fikri? Onlarda da vardır. Hürriyet bayrakları, Primo Türk Çocuğu, Tuhaf Bir Zulüm, Von Sadelstein'ın oğlu, Kızıl Elma Neresi? Bunlar arkadaşlar aynı zamanda milli bilinci uyandırmak, Türkçülük düşüncesiyle yazmış olduğu hikayeler arasında yer edinir. <coughs> Kadın konusunu işleyen Bahar ve Kelebekler adlı bir hikayesi olduğunu da unutmayalım. Batıl inançları ele aldığı Perili Köşk, Keramet gibi eserleri vardır arkadaşlar. Perili Köşk ve Keramet ile ilgili şunu da söyleyebiliriz. Bunlar aynı zamanda arkadaşlar ev konulu eserlerdir de diyebilirsiniz. Ev konulu, toplum konulu eserlerdir de diyebilirsiniz. Fakat ben batıl inanç diye almayı daha doğru buldum. Yüksek Ökçeler, bakın ne güzel söylüyor değil mi? Yüksek Ökçeler. Koç, Külah, Mahcupluk İmtihanı, bunlar arkadaşlar mizahi hikayeleridir. Kendisi zaten mizah yapmayı seven bir abimiz. Yüz Akı, Üç Nasihat, Kurumuş Ağaçlar, bunlar da arkadaşlar halk edebiyatından ve Anadolu efsanelerinden yararlanarak yazmış olduğu hikayelerdir. Zaten hikayelerin birçoğunda arkadaşlar hep bu tarz şeyler vardır. Bir de arkadaşlar nerede? Yazmayı unutmuşuz da Tos diye bir hikayesi var. Bu da yine batıl inançlarla ilgili bir hikayesi. Eklemek istersek şunu ekleyebiliriz arkadaşlar. İttihat ve Terakki'yi eleştirmiş olduğu hikayeleri var. İttihat ve Terakki'yi eleştirmiş olduğu hikayelerin arasında niçin zengin olmamış, gayet büyük bir adam, gecesi, ne gecesiydi, ne gecesiydi, ne gecesiydi? Namık Kemal'den etkilendiği Hürriyet Gecesi olması lazım. Eğer yanlış hatırlıyorsam düzeltin arkadaşlar ama Hürriyet Gecesi olarak hatırlıyorum. Memlekete Mektup bir de vardı arkadaşlar. Bunlar İttihat ve Terakki'yi eleştirmiş olduğu. Bir de Çanakkale Savaşı yıllarında yazmış olduğu var. Mefkure, Aleko Bir Çocuk, Kaç Yerinden, bir de Çanakkale'den Sonra diye bir eseri vardı kıymetli dostlar. Bunları da böyle bir yere not alabilirsiniz. Evet, Ömer Seyfettin'den devam edecek olursak. Şimdi bu abimizin bakıldığı zaman arkadaşlar buraya şiirlerini yazmamışız ama şiirlerini yazacağım birazdan.
Roman uzun hikaye tarzında Ashab-ı Keyfimiz, Efruz Bey, Yalnız Efe, Harem. Bunlar arkadaşlar uzun hikaye veya roman. Fakat romana en çok yaklaşan Yalnız Efe'dir. İlyada ve Kalevala adlı çevirileri vardır. Mahcupluk İmtihanı hem hikaye hem de tiyatrodur. Unutmayalım, bir köşeye not alalım kıymetli dostlar. Peki şimdi gelelim biraz şiirlerinden bahsedelim. Abimizin şairlik yönü de vardır arkadaşlar. Edebiyat dünyasında Lale-i Garam'la başlamıştı. Hatırlayalım. Lale-i Garam kim tarzındaydı? Servet-i Fünun tarzında yazılmış olan bir eserdi. Ömer Seyfettin neden şiirleri çok bilinmiyor? Çünkü arkadaşlar şiirlerini daha çok böyle destanlardan almaya çalıştığı için ve onları şiir şekline çevirmiş manzum hikaye gibi görünüyor. Bunlar içerisinde Altun Destan diye bir destanı var. Bunu bilmemiz gerekiyor. Altun Destan. Altun Destan. Evet kıymetli dostlar. Kendisi çoğu şiirini bu arada sone tarzında yazar. Kırk Kız Destan. Kırk Kız. Bakın Kırkız değil. Kırgızlar değil. Kırk Kız destanı var. Bir de Köroğlu Kimdi adlı bir destanı var. Köroğlu kimdi? Köroğlu, gösteririm ben o Köroğlu'nu. Kimdi? Evet, yazamayınca böyle oluyor. Peki başka yok muydu hocam? Vardı arkadaşlar. Yeni Gün Ergenekon'dan Çıkış diye bir eseri vardı. İstiyorsanız onu da böyle bir köşeye not alabilirsiniz. Şimdi devam edecek olursak sanatçımızın hikayeleriyle devam edelim. Birçok hikayesi var. Ben buraya hepsini almaya çalıştım ama hepsini bilmemize gerek maalesef yok. And'ı bilmemiz gerekiyor. And çocukluk anılarını anlatmış olduğu bir hikaye. Atı bilmeniz gerekiyor. Apandisit, aşk ve ayak parmakları, asilzadeler bilmenize gerek yok. Bahar ve Kelebekler, ev ve toplum işini kadın konusunu aktaran bir hikayemizdi. Balkon bilmenize gerek yok. Başını vermeyen şehit bilmeniz gerekiyor. Beyaz Lale, tamam. Bir Çocuk Aleko. Burada başka da bilmenize gerek bir şey yok gibi duruyor. Bir temiz havlu uğruna bir vasiyetname, bit, bomba. Bombayı bilseniz güzel olur. Çanakkale'den sonra Çanakkale konuluydu. Hatırla. Peki diğer hikayelerine bakalım. Bunları not aldıysanız. Sınavlarda böyle çıkabilecek sorulara bakmaya çalışıyorum. Devam edelim.
Burada arkadaşlar Falaka. Falaka'yı neyle karıştırmıyoruz? Ahmet Rasim'le karıştırmıyoruz. Von Sadrichstein'ın karısı, Von Sadrichstein'ın oğlu Forsa, bunlar önemli eserleri. Gizli Mabet, Hürriyet Bayrakları, İffet, İffet'i kimle karıştırmıyoruz? Hüseyin Rahmi Gürpınar'la karıştırmıyoruz değil mi kıymetli dostlarım? İki mebus, iki cinayet, ilk düşen ak, ilk düşen ak önemli, ilk namaz önemli. Bunları unutmayalım. Kaşağı önemli. Kızıl Elma neresi? Kızıl Elma ile karıştırmayalım Ziya Gökalp'in. Evet, devam edelim kıymetli dostlar. Kurumuş Ağaçlar önemli bir eseri çıkabilir karşınıza. Abimiz o kadar çok yazmış ki hani hepsini önemli önemli demek zorunda kalıyormuşuz gibi hissediyorum. Perili Köşk, Primo Türk Çocuğu, başka bu tarafta yok. Pembe İncili Kaftan, herkesin bildiği. Bakalım başka bilmemiz gereken. Evet arkadaşlar, bu kadarı yeterlidir diye düşünüyorum. Bakalım başka var mı? Yüksek Ökçeler yine burada olanlardan. Üç Nasihat önemli arkadaşlar. Üç Nasihat karşınıza çıkabilir. Teke Tek önemli. Toz batıl inanç konuydu. Hatırla. Bunları bilseniz yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Çok eser verdik farkındayım ama bilinmeyecek tarzda değil. Şimdi gelelim Mehmet Ziya Gökalp'e. Türkçülük düşüncesini sistemleştiren adama gelelim. Kendisi aslen arkadaşlar Diyarbakırlıdır. Kendisi bir Zazadır. Şimdi hocam bize niye böyle bir bilgi verdi? Arkadaşlar ben böyle saçma sapan bilgileri de vermeyi severim. Mehmet Ziya Gökalp arkadaşlar kendisi Emil Durkheim'in öğrencisidir. Henüz bu arada inanılmaz bir hafıza gücüne sahiptir. Çok güzel, çok rahat birçok şeyi ezberleyebiliyor. Bu ezberleri vesaire yaptığı sıralarda bir gün hani sürekli Kur'an-ı Kerim'de okuyan bir adamdı. Henüz 16-17 yaşlarındayken hocası Abdullah Efendi yanılmıyorsam bir kitap görür onun elinde. Hani ateizm nedir? Der ki ben bu kitabı okuyabilir miyim hocam? Sana ağır gelir der. Fakat Ziya Gökalp biraz ısrar eder. Bu ısrara dayanamaz ve Ateizm Nedir kitabını alır Mehmet Ziya Gökalp'e verir. Mehmet Ziya Gökalp bunu okuduktan sonra farklı düşünceler dalar, farklı bir kafa yapısına bürünür ve o anda alır revolveri çenesinin altından sıkar. Sıkar ama vefat etmez arkadaşlar. O sırada Allah mı korudu artık başka bir şey mi oldu? Ne oldu bilmiyorum.
O sırada çenesinden giren kurşun yanağından çıkar ve Mehmet Ziya Gökalp aslında ölümden son dakikada kurtulmuştur. İntihar teşebbüsünde bulunmuş fakat tıpkı halk edebiyatındaki dertli gibi ölmemiştir arkadaşlar. Neyse, biraz gıybetimizi yaptık galiba. Gıybet dozumuzu aldıysak başlayalım. Türkçülük düşüncesini sistemleştiren adamdır. Şimdi arkadaşlar Ziya Gökalp'i kimle karıştırırsınız? Bakın Yusuf Akçura ile karıştırırsınız. Hocam ne alaka ya? Hani Mehmet Emin Yurdakul'la karıştırmıyor muyuz? Arkadaşım onlarla Türkçülük düşüncesinden dolayı karıştırırsın doğru ama senin karşına şöyle bir şey çıkarsa Türkçülüğün babası kimdir? Hop. Türkçülüğün babası, Pantürkizmin babası kimdir? Yusuf Akçura'dır. Unutma. Karıştırabilirsin. Üç tarzı siyasetle Yusuf Akçura diye öyle güzel bir yere notunu alacaksın güzel dostum. Devam edecek olursak. Ziya Gökalp arkadaşlar Türkiye'de bir ilk olarak sosyoloji dersleri vermiştir. Kimden dersler almıştı? Emil Durkheim'den dersleri almıştı. Gökalp'in bilgi ve kültür kaynakları ailesidir, okullarıdır, hocalarıdır, siyasi çevresidir, doğulu ve batılı fikir insanlarıdır. Unutmuyorsunuz. Orta Asya Türk tarihiyle ilgili kitaplar üzerinde incelemeler yapar. Hatta bu Kazakistan'daki kitaplarla işte diğer Türk bölgelerindeki kitaplarla ilgili araştırmalar yapar ve bunun sonucunda milliyetçilik duygularını kabartır. Mizaç olarak sessiz, mütevazı, durgun, suskun bir kişi gibi görünse de dost meclislerine çıktığı zaman heyecanlı, öyle bir konuşur ki, o kadar akıcı konuşur ki hayran kalırsın. Peyman'da, Peyman gazetesinde makaleleri ve şiirleri çıkar. Ziya Gökalp Selanik'te yazılarına Genç Kalemler dergisinde devam eder. İstanbul'a döndüğü zamanlarda İttihat ve Terakki'nin ideoloğu olmuştur diyebiliriz. Ziya Gökalp arkadaşlar şiiri şiir için yazmaz. Ne için yazar? Şuur için şiirler. Bak unutmuyorsun. Şiir ne içinmiş arkadaşlar? Şuur için. Bak böyle bir tabir gördüm. İşte sanat sanat için, sanat toplum için. Şiir ne için? Şuur için arkadaşlar. Unutmuyorsunuz. Şiir şuur için ifadesini gördüğün zaman ne diyeceksiniz? Pardon. Şiir şuur için değil. Şuur şiir için. Özür dilerim. Şiir şuur için değil. Devam ettirelim bu yapıyı. Şuur şiir için ifadesini kullanabilirsiniz. Şuur devrinde şiir susar gibi bir ifade de kullanır arkadaşlar. Ne diyecekmişiz? Şiir için değil, şuur için şiir ifadesini kullanacağız. Kendisi arkadaşlar Diyarbakır'da Küçük Mecmua'yı yayınlar. Burada Kurtuluş Savaşı'nı destekler. Gökalp, Ziya Gökalp Atatürk'ün isteği üzerine Hakimiyeti Milliye gazetesinde bir seri yazı yazmaya başlar. Makaleler Cumhuriyet Halk Fırkası'nın kuruluşuna hazırlık yapmaya başlar. Atatürk'ün 9 ilke, 9 umde dediğimiz hani vardı ya, Bu arkadaşlar Ziya Gökalp'in Doğru Yol adlı el kitabında ortaya çıkmış bir ifadedir. Bu ilkelerin sosyolojik açıklamalarını kim yapmıştır? Ziya Gökalp yapmıştır. Şiir için değil, şuur için ifadesini az önce sizlere aktarmıştık. Bu da neyi çıkartır ortaya? Toplum için sanat anlayışını ortaya çıkartır. Türk milli vezni dediği heceyi kullanmıştır. Artık aruzu terk etmiştir. Çocuk şiirleri, Türkçülük düşüncesiyle ilgili ifadeleri var. Hatırlarsınız Alageyik şiirini. İşlediği konu ve temalar arasında ne var? Turan mefkuresi var, Türkçülük fikri var, Orta Asya Türk tarihi var, milli dayanışma var. Toplumun çeşitli kesimleri ve meslek grupları kendisinin eserlerinde yer alacak arkadaşlar. Devam edecek olursak başka ne diyebiliriz? Edebiyatı, özellikle de halk edebiyatını arkadaşlar sosyolojik bir vaka olarak görür. Halk edebiyatını, destanları, efsaneleri kendisi gider araştırır. Onlar üzerinde ilmi araştırmalar yapar ve birçoğunu şiire çevirecek güzel kardeşlerim. Bakın hars ifadesi, hars ifadesi bizim Ziya Gökalp'imizin önemli bir anahtar ifadesidir. Mefkure, halkiyat, kavmiyat bu kelimeler arkadaşlar Ziya Gökalp'in o dönemde Türkçe'ye kazandırmış olduğu kelimelerdir. Dil konusundaki düşüncelerini Lisan adlı şiirinde açıklamıştır. Leyl sizin olsun gece bizimdir. Hatırlarsınız belki. Aruz sizin olsun hece bizimdir gibi. Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak diye özetlediği yaklaşımın kültürel ögesi olarak Türkçülük ahlaki ögesi de İslam olarak görür. Türkçülük düşüncesini sistemleştirmiştir. Önce Turancılık, sonra Oğuzculuk, daha sonra da Türkiye Anadolu Türkçülüğü fikirlerini desteklemiştir. Bu Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak dediğimiz kitabı okursanız arkadaşlar bana göre her Türk genci bu kitabı okumalı güzel kardeşim. Güzel bir şekilde okuyun ve ilk başta bütün dünyadaki Türklerin bir araya gelmesini ister. Fakat bunun olmayacağını fark edince Oğuzculuk, yani bütün Oğuz Türklerinin bir araya gelmesini ister. Bunun da olmayacağını fark edince Anadolu Türkçülüğü, Türkiye Türkçülüğü dönüşür bu isteği. Kızıl Elma'da gençlere, Alageyik'te ise çocuklara Turancılık fikrini aşılamaya çalışır güzel kardeşler. Peki hocam eklemeler yapacak mıyız? Yapacağız güzel kardeşim. Gel seninle beraber eklemeler yapalım. Ne diyelim? <coughs> Sanatçımızın 3 tane eseri var. Bunlar önemli. Bunlar aruzla yazıldı. Neydi arkadaşlar? Turan. Turan aruzla yazıldı. Peki devam edecek olursak Şaki İbrahim Destanı. Şaki İbrahim Destanı yine arkadaşlar neyle yazıldı? Aruzla kaleme alındı. Peki Şaki İbrahim Destanı bir tane daha vardı. Neydi o? Köylü şiirleri arkadaşlar. Yine bu da aruzla kaleme alındı. Köy diye bir şiiri vardı. Onu çok severim ben de. Neyse. Köylü şiirleri unutmuyorsun güzel kardeşim.
Bunlar ne ile yazılmış? Aruzla kaleme alınan eserleridir. 1910 yılında arkadaşlar Turan Manzumesi diye bir eser yayınlar. Bu arkadaşlar kendisinin dönüm noktasıdır. Türkçülük düşüncesini anlatan ve bu fikri edebiyata aktaran en önemli eseridir. Hatta bunun sonunda ne diyordu? Vatan ne Türkiye'dir, vatan ne Türkiye'dir, vatan ne Türkiye'dir, Türkiye'dir. Türkiye diye geçiyordu ama biz yine de Türkiye diyor söyleyelim. Vatan ne Türkiye'dir Türklere ne Türkistan, vatan büyük bir müebbet bir ülkedir Turan ifadelerini kullanmıştı kıymetli dostlarım. Devam edecek olursak <clears throat> Kızıl Elma, Alageyik, Altın Yurt, Millet gibi arkadaşlar şiirleri vardı kendisinin. Alageyik sembolik bir eser, unutmayalım. Küçüktüm, ufacıktım, top oynadım, acıktım şeklinde devam ediyordu. Kızıl Elma'da neyden bahsediyordu? Gençlere öğüt vermesi vardı kıymetli dostlarım. Şimdi gelelim önemli eserlerinin bazılarını aktarmaya. Fakat ne oldu? Bir anda slaytımız gitti. Evet, açabildik. Bak tam da doğru yer açtık. Evet güzel kardeşim. Yeni hayat, Türk milleti için arzuladığı yeni hayatın anlatıldığı şiirler burada yer almıştır. Altın Işık, hece ölçüsüyle ve sade dille kaleme aldığı halk masallarından, efsanelerinden etkilenerek yazmış olduğu şiirler yer alır. Burada arkadaşlar çocuklar için de şiirler yazmıştır. Eserde Türk masallarını aktarmış ve milli bir bilinç oluşturmaya çalışmıştır. Türkçülüğün esasları arkadaşlar, Türkçülüğün anlamı kültür, medeniyet, hars, dil, din, ırk, halk, batı, mefkure gibi konularda bilgi bizlere vermeye çalışmıştır. Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak, Türk milletindenim, İslam ümmetindenim, Garp medeniyetindenim şeklinde formülize etmiş olduğu düşünceyi bizlere aktarmıştır burada. Devam edelim. Şimdi şiir kitaplarına bakalım arkadaşlar. Şiir kitaplarında hop Kızıl Elma, Yeni Hayat, Alageyik, Altın Işık, Unutma halk masalları burada. Şaki İbrahim Destanı Aruz'la kaleme alınmıştı. Unutma. Kuğular diye bir masalı var. Bana sorarsanız çıkmaz karşınıza. Limni ve Malta mektupları çıkacağını düşünmüyorum. Rusya'daki Türkler ne yapmalı? Ne yaparsa yapsın şu anda o şekilde diyebiliriz. Şaka yapıyorum tabii ki. Yusuf Akçura'nın da buna benzer bir eseri, daha doğrusu bir düşüncesi vardır arkadaşlar. Yusuf Akçura da Rus Rusya'daki Türklerle ilgili bir şeyler yapmıştır. Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak önemli. Türk töresi önemli. Doğru yol. Adın soyadın gibi bileceksin güzel kardeşim. Doğru yolu bileceksin. Türkçülüğün esaslarını bileceksin. Hars ve medeniyet. Hars ne demiştik? Hars'ı gördüğün yerde hemen yapıştırıyorsun Ziya Gökalp. Evet güzel kardeşlerim, tekrardan söylüyorum, şiirleri bilmeniz gerekiyor. Sonrasında Rusya'daki Türkler ne yapmalı? Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak, Türk töresi, doğru yol, Türkçülüğün esasları, Hars ve medeniyet. Bunları bildiğin zaman Ziya Gökalp'ten soru kaçırmayacaksın güzel dostum. Evet kıymetli dostlar, bize verilen sürenin sonuna geldik. Milli Edebiyat Dönemi Türk Edebiyatı'ndan Mehmet Emin Yurdakul, Ali Şanik Yöntem, Mehmet Fuat Köprülü'ne bir sonraki videomuzda devam edeceğiz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum.